Elif tam böyle deli gibi dur. Tam deli olduğun belli olsun. Yok yok, o kadar deli durma güzel kızım benim. Öyle kuaför kızıymış gibi dur, saçın başın <laughs> biraz düzgün olsun. Tamam. Bugünkü açılış videosu Elif'le. Zaten kaç bu ikinci bölüm oldu. Bölüm 2. Ne yapacağız? Yine 3 tane manken. Aynur, Dilek ve Helin. Saçların da her birbirinden farklı. Bu arada ön hazırlık yapmıyoruz. Hangi saçı yapacağız, ne model yapacağız, ne kesim yapacağız veya hangi bakım yapacağız hiçbir şey bilmiyoruz. Burada karar veriyoruz. Tamamen spontane. Aynur'un saçları çok deform olmuş.
Siyahtan açmaya çalıştım, açamadım bir türlü.
İşte açamadım. Öyle onlar böyle birikti birikti burada kaldılar. Boyanın boyayı açma etkisi olmadığı için insanlar genelde şöyle bir hataya kapılabiliyor. Boyasız olan yerler açılıyor, boyalı olan yerler açılmıyor. Dolayısıyla tam olarak bu ters kontrast dediğimiz şey oluşuyor. Ama seninki daha da vahim çünkü senin burası koyu, burası açık, ucu koyu. Damar renkleri aslında mavi viyole biliyor musun? Mor. Eğer ki damar rengi mavi ise cilt alt tonun soğuktur. Yeşilse cilt alt tonun sıcaktır. Ama morsa bu nötrdür. Yani hem sıcak tonlar yakışır hem soğuk tonlar yakışır ki bu 10 kişiden birinde mevcut sadece. %10'luk bir oran var. O yüzden o ender gruba da giriyorsun. Hadi iyisin. Şimdi sana istediğimizi yapabiliriz. Önünü açtım hacım. İstediğin renk yap. <laughs> Dilek 1,5 yıl önce ombre yapılmış, ombreleri uzamış. Çok da güzel aydınlatmış, sana da çok yakışmış. Ombrelerini yenileyeceğiz ama biraz yorumlayacağız, yorum katacağız. Güzel olacak. Son olarak Helin yüzünü birazcık aydınlatmaya çalışmış. Yansımalar yukarıya gelince doğal olarak gölge aşağı vuruyor. Yüzünü daha da böyle solgun ve yorgun gösteriyor. Saçların şöyle bir küt hat oluşturacak burada. Bu üçgen yapıyı içine alacak. Daha çok saçlar birazcık yüzüne bir çerçeve çizecek. Çok güzel bir kesim. Senin kesimin rengin önüne geçecek.
Genç, dinamik.
Genç, dinamik. Bulmuş hemen. Dinamik ve genç. Tanıştırayım. Furkan. <laughs> İnce işleri sever. Kadir'in olayı o zaten. Saç yapımızı görüyorsun. Gayet böyle ince telli, birazcık zor açılan cinsten. Kırılmaya çok müsait. Hemen buraya bir iki volüm hazırlayalım. Furkan seç. Saçlarını açacağız, saçları kapatacağız. Hangisi?
Fark etmiyor.
Sen buraya gel. Senin zor işleri alayım. Beraber yapacağız çünkü burayı seninle, tamam mı? Islatacağız. Buradan itibaren minik bir açıcı süreceğiz. Burayı açmaya çalışacağız. Burası açıldıktan sonra genel bir açma yapacağız. Tamam mı? Sen burayı ıslat, hazırla. Uçlarına hemen geçelim. Saçlarımızı ıslatıyoruz. Diplerden böyle geniş geniş hazırladığım boyayı buradan buraya kadar sürüyorsun. Hiç korkmadan. Furkan, sana açıcı hazırlayacağım Furkan. Servis başladığına göre zaman kaybımız artık yok, değil mi? Rahat mıyız? Sonra sana bir insan sevdiği işi mi yapmalı, yaptığı işi mi sevmeli onu anlatacağım. Ama sana anlatacağım. Çok güzel bir mantığı var, anlatınca anlayacaksın. Elif, bunu sen de dinle. Bir insan sevdiği işi mi yapmalı yoksa yaptığı işi mi sevmeli? Soru bu. Efendim?
Yaptığı işi sever.
Cevap da doğru, enteresan bir şekilde. Şu anda panik yapıyor ya. Gel gel, dakika bir gol bir gel, sahne var gel. Şimdi biz Furkan'a dedik biliyor musun? Saçın en uçlarında eski kızıllar var. Sadece bunları açacağız dedik değil mi? Nereden başlıyor? Önce buna bakmamız lazım. Bunu görebilmemiz için saçı kendimize doğru tam böyle 45 derecelik bir açıyla çekmemiz gerekiyor. Şimdi Furkan'ın nereden itibaren sürdüğünü gözlemleyebiliyor musun?
Evet.
Yani neredeyse 3 parmak yukarıya çıkmış. Zaten yorgun olan bir bölge.
Bak şurası. Görüyor musun? Gördün mü? Oraya tekrar açıcı gelirse saç buradan değil buradan kopacak. Şimdi Furki doğrusunu gösteriyorum. Hazır mısın dostum? Sadece açıcıya ihtiyaç olan yerlere bu şekilde. Tutamı kendimize doğru çekerek ama. Buralara dikkat edersen böyle kılçıllı bir şekilde, hani geçişli bir şekilde sürdük. Niye? Böyle bir tat oluşması. Yani saç o şekilde uzadığı için problem olmaz yani. Oryal dediğimiz şey saçı temizlemek için, saçı açmak için çok kıymetli. Ama bu tip işlemleri yaparken en büyük düşmanımız da o. Saçla açıcıyı baş başa bırakmak gibi bir şansın yok. Baştan hiç ayrılmaman gerekiyor. Sana şimdi iyi kuaförle kötü kuaför arasındaki bir tane örneği sunayım mı? Şimdi saçlar açıcı sürüldü, değil mi? Eğer ki bir sigara yakıp dışarı çıkıyorsa bir daha kuaföre gitme. Saçta açıcı var iken ne zaman, nerede, ne kadar reaksiyon göstereceğini bilemeyiz. Dolayısıyla saçın başından ayrılmak gibi bir lüksümüz yok. Sürekli kontrol halinde olmamız gerekiyor. Bütün renkleri kullanmışsın. Sana sürpriz de yapamayız yani. Ha ben bunu kullanmıştım falan. <laughs> Ne renk yaparsam yapayım. Kullanmadan bir renk istiyorsan Elif'e yaptıklarımızdan yaparız değil mi Elif? Tavus kuşuna benzemişti bir ara. <laughs> Oğlum bir çırak düşün ustasından zengin böyle bir şey olabilir mi ya? Bunun babasının parası çok. <laughs> Furkan bu hiç mantıklı bir şey değil. Oğlum teknik olarak babam bugün ölse benden zenginsin ama benden maaş alıyorsun. Böyle bir şey olamaz ya. Sen rahatına bak. Biz şurayı bir kontrol edelim. Tamam Helin ya, tamam Helin ya. Görünmeyeyim diyen bir model düşün arkadaş. Ben görünmeyeyim. Modelsin, modelin görünmemesi mümkün değil ki Helin. Yerli yazarlardan Oğuz Atay çok zorladım, o da olmadı.
Oğuz Atay zor değil.
O tutunamayanlar var ya, hakikaten ben tutunamadım. Olmuyor. Yani benim bünyem almıyor galiba. Aşağı yukarı bir 8-9 kere falan başladım. Baya bir ortalara kadar da yaklaştım ama her seferinde hiçbir şey anlamadığımı fark edip bıraktım dedim, ben boşuna okuyorum bunu. Sonra yöntem değiştireyim dedim. Onu sesli olarak dedim dinleyeyim. Sesli olarak hiç çekilmiyor. <laughs> Furkan nasıl gidiyor sence? Muvaffak olacak mıyız? Zeki Müren de bizi görecek mi? Seyir bakayım iyice. Vallahi iyi görünüyor. Enteresan bir şekilde. Bol, yoğun bir ilaç hazırlayalım. Yine iki volüm. Sete geçelim. Dip uç komple karıştıralım. Yani şimdi buralar ve dipler de aynı anda eşit bir şekilde açılsın. Olur mu? Mümkün mü?
Komple karıştıralım.
Aha. Yoğun bir ilaç hazırlanma. Çok ayıplı bir şampuan al, kaygan olsun. Dip uç komple karıştıralım.
Homojen bir şekilde.
Homojen bir şekilde, evet. Aynur'un biraz canını yakalım. Aynur kullanacağım şey kimyasal. Cildine değecek tabiatıyla cildinde hafif bir acı hissedebilirsin. Bu normal. Olur öyle şeyler değil mi? Tamam, geçelim o zaman. Furkan seni bekler. Şu an gel sana ben kesimi göstereyim. Aslında böyle lebi derya, böyle geniş bir alan. Açılar var, bilmem neler var, bir sürü şey var. Saç ıslak mı kesilir, kuru mu kesilir, nemli mi kesilir, nasıl kesilir, her türlü kesilir. Şimdi saçın dokusu, yapısı, yapılacak olan modele göre her tip saç kesim stili kullanılmak zorunda. Dolayısıyla biri gelip ısrarla saçımı kuru kesim istiyorum ya da ısrarla ıslak kesim istiyorum ya da ısrarla makasla kesim ya da ısrarla ara makas kullanıyor musunuz? Mesela bu en kötüsü. Ara makas kullanıyor musunuz? Ara makas kullanıyoruz. Ara makası niye kullanmıyor? Nimettir yani. Tek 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 aradan keseceğimizi ama bizim işimizi çok rahat kolaylaştırabiliyor. Ama şöyle bir ön yargı var. Ara makas yapmayın. Neden? İnceltiyor. Sanki ara makas kendi başına inceltiyor. Bensiz, benim kontrolüm olmadan.
Kılavuz dediğimiz tutam bu. Kılavuz tutamı böyle kusursuz en güzel şekilde çıksın diye mümkün mertebe en detayına kadar, hatta ense tüylerine kadar inmek durumundayız. Sebebini göstereyim sana şimdi. Biz bunu eğer ki böyle normal şartlarda şöyle kesmiş olsaydık muhtemelen buraya düşecekti. Ve biz bunu buradan kesecektik. Buradan kestiğimiz zaman saç normal olması gereken yere geldiğinde buradan bir ivme alacağı için dolayısıyla kısa şurada kalacak. Şimdi biz bunun doğal formuna bakıyoruz. Saç buraya gelmek istiyor değil mi? Olması gereken yere gelmesine izin veriyoruz. Ondan sonra kesiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu düz oldu. Bunu az önce gel bir daha. Eğer ki kalın tutam şeklinde ayırıp kesmiş olsaydık ne olacaktı? Göstereyim sana. Görüyor musun? Burada eğri duruyor. Ama olması gereken yerde düz duruyor. Olay bu. Püf noktası bu. Şimdi bir şeyi böyle detaylandırıp detaylandırıp anlatmak mümkün değil. Süre uzuyor. Kafa şişer, bu bir. İkincisi, iki yöntem var. Bir nasihat dinlemek, iki tecrübe etmek. Ya 10 kişinin veyahut da 20 kişinin veya 30 kişinin ensesini böyle boza boza kese kese bunu öğrenirsin. Ya da biri söyler dersin ki tamam mantıklı geliyor bunu yapayım. Dolayısıyla nasihatle yapılan iş mağduriyetin önüne geçebilir. O yüzden bu tip şeylerin dikkate alınması gerekiyor bence. Daha güzel olur. İnce uçlu kalın uçlu tarak ne işe yarıyor? Bir ara onu da anlatayım. Doğru mu? Şimdi anlatayım. Uzar, hikaye uzar, belki sen sıkılırsın. Bir şey diyeceğim. Elif veya Araf kuaför olursa zehir gibi olurlar biliyor musun? Yani beyin faaliyetlerinin, zihinsel faaliyetlerin en yoğun olduğu yaşların tamamını kuaför salonuna geçirdiler. Onlar farkında değil ama aslında hepsini biliyor şu an biliyor musun? Fotoğrafik olarak hepsini kaydettiler, uygulamaya dökmediler. O yüzden ısrarla kuaför olun diyorum, olmuyorlar. Furkan, Furkan ne yaptın hakikaten? Bir bakabilir miyiz saça ne yapmışsın? Bir tutan bize bir sihir Furkan. Kullandığın şey kimyasal. Eldivensiz çalışma. Çalışmamaya özen göster lütfen. Senin sağlığın benim için çok kıymetli. Bana lazımsın daha. Ufak tefek dalgalanmalar hala var ama saçı riske etmek istemiyoruz. Geçelim hemen durulayalım. Cancan gel, sana paket kontrolüyle alakalı bir tane detay vermem lazım. Burası çok önemli. Kimdi lan o? Burası çok önemli. Öyle biri var. Tamam. Siyasi yok. Boş ver, boş ver. <laughs> Oraya bulaşma gel. Bak gayet güzel açılmış buraya kadar. Buradan sonra aynı ton değil. Aşağı doğru pigmentler çok daha zor bırakıyor kendisini. Dolayısıyla böyle durumlarda bahsettiğim çamaşır yıkama mantığını hatırlıyor musun? <laughs> Oksitlenmiş açıcının içinde bulunduğu folyoyu tekrar uçta kullanılıyor. Bu doğru değil işte. Dolayısıyla burada çok tasarruflu olmamak lazım. Yeni bir folyoyla bu sefer sadece açılmayan yerlerine yeni bir ilaç uygulamamız gerekiyor. Evet, şöyle bakalım. Kesim hattımızı gördün mü Can? Yapmaya çalıştığım şey şuydu. Tam çene bitiminde bitirmek. Dediğim gibi buraya böyle daha kare bir form vermek. O üçgen yapıyı biraz daha içeriye alıp yüz hatlarını biraz daha böyle güzel göstermeye çalıştık. Vesikalık gibi olmasın diyor ya. Ya bir dur, bir dur kurban. <laughs> Helin. Helin seni sinemaya götüreceğim söz. Ben götüreceğim. Olur mu? Gelir misin? Bir tane film girmiş vizyona. Kadir gitti nişanlısıyla. Kadir hangi filmdi o? Tamirhane. Tamirhane diye bir film. Nasıldı bu arada? <laughs> Yetişemediniz. Bilet yandı mı? Geçmiş olsun. Yenisini alırsın. Bak bırak şuna bir formunu vereyim tamam mı artık? Bu istediğin formu verirsen seni belki tiyatroya bile götürürüm. Tiyatro yok ya. Urfa'da var mı tiyatro? Sanki saçı o yapmış da ben eşlik ediyormuşum gibi değil mi hacım? Sürekli el burada böyle.
Hadi oyna oyna, tamam oynayabilirsin. Saç senin ya. Aa, özgürsün. Bir oynar mısın? Ya ben komple oynamıyorum artık yani. Sen oyna bir saçınla oyna. İçin rahat etsin lütfen. Ha? Elin. Çocuk söyleme. Bir formunu boz, bir yeni form ver. Bak bakalım kafana yatmış mı? İçine sindi mi? Hayal ettiğin gibi oldu mu? Seni yansıttığını düşünüyor musun? Senin hangi yönünü yansıttı sence? Değil mi? Sadeliğini. Bir de ne demiştin sen?
Dinamik.
Dinamik olsun. Genç ve dinamik oldu mu? Eğer olursa sorun yok. Şimdi izin verirsen son birkaç saat uğraştığım saçı bir düzeltebilir miyim? <laughs> Lütfen rica ediyorum. Sinirim bozuldu.
Boydan almıyor değil mi?
Ya boydan almazsa bile aramızdaki boy farkından millet senin 1.57 olduğunu anlar, merak etme. <laughs> Ama benim boyumu bilmiyorlar ya hacım, çıkartamazlar sanki değil mi? Ben daha hiç boyumu söylemedim. Söylemem.
1.90 varsın bence.
O 1.90'la alakalı benim bir tezim var. Şimdi 1.85'in üzerinde olan herkes 1.90'ım diye bence yalan söylüyor. O yüzden kim böyle 1.85'in üstünü görürse 1.90 diyor. Algı öyle oturmuş. Yani mesela hiç 87 yok, 8 yok, 9 yok. <laughs> Ya 90 var ya 5 var. Aralar yok. <laughs> Can Can hemen birazcık anlatayım sana. Kendi diplerde kendi doğal saç rengini kullandım ama doğal saç rengini kullanırken de hafif parlaklık verdik fark ettiysen. Buradaki o sarılarımızı falan kapattık. Bir doğallaştırma, bir kapatma işlemi yaptık. Balyajlar vardı böyle verimsiz. Onları canlandırdık. Onları birazcık da böyle burada ışıltı gibi bak görüyor musun? Minik minik kullandık. Çok böyle fresh bir hava verdi. O genç ve dinamik durmak istiyordu ya. Genç kısmını boyayla, dinamik kısmını kesimle hallettik hacım. Dipten uca kadar böyle doresiz, altınsız vesaire çok güzel bir şekilde açtı. Ama açma işlemi çok uzun sürdü. Niye biliyor musun? O bahsettiğim pigment yapısı yüzünden. Dipler açıldı, uçlara çektik, uçlar deform olmasın diye ortalara tekrar geçtik. Yani toplam 3 tur daha açtık saçı diyelim. Tamam mı? Hani 3 suya vurduk tişörtü <laughs> gibi bir şey aslında. O biliyor kendini. <laughs> Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Saçlarımız hazır. Saçı tekrar sıkılaştıracak. O pH'i yükseldi ya saçı. pH'ini tekrar düşürüp normal saçın tabii pH'i olan 7 bazına geri getirmeye çalışacağız. Dolayısıyla şimdi önce bakım alacağız. Ondan sonra renklendirmeye geçeceğiz. Böyleyken hemen apar topar renge geçersek olmaz. Saç zaten çok yorgun. Pigmentleri tam anlamıyla istediğimiz gibi yükleyemeyebiliriz. Hani bazı şöyle düşünebiliyor. Hazır pul tabakası açıkken pigmenti de koyalım falan diyor ama öyle bir şey yok. Birazcık o pul tabakası tamamen kapanmıyor zaten. Merak etmeyin. Onu bugün kapatamazsın. O pul tabakasını bu kadar aşındırdıktan sonra kapanması en az 72 saat sürüyor. 3 gün. Biz bakımlarımızı yapacağız. Saç bir dinlenecek, kendine gelecek. Birazdan renklendirmelerini yapacağız. Sonra Dilek Hanım'ı göreceğiz. Can Can. Dilek Hanım saçlar hazır. Öndeki şu face tight olayı falan muhabbeti var ya, hatırlıyor musun onu? Nedir? Genelde sürekli bir şuradan böyle akan bir face tight oluyor. Hemen hemen herkeste. Yani 10 ombrenin 9'unda uygulanıyor. Doğru mu? Peki doğru mu herkeste yapılması? Değil. Genelde böyle kişiye özel tasarım diyoruz ya. Mevzu orada başlıyor. Şu ön kısımlarında face tight'in yerine tam tersine koyu bir kontür kullandık. Daha volümsüz gösteriyor. Şimdi kilolu birini düşün. Daha zayıf görmek için ne giyiyor? Ne renk giyiyor? Bak sen bilmiyorsun. Dilek biliyor. Dilek ne renk? Ya kadınlar bilir. Siyah. Doğru mu? Siyah ne yapar? Daha slim, daha volümsüz.
Asil kızı tartışmaya açık bir konudur. Çünkü siyah böyle farklı bir renk içinde gizem falan barındıran eden bir renk. Dolayısıyla yumuşak yüz hatları veyahut da daha o iri bir yüz hattı gördüğümüz zaman dipte veya önde bir yerde o koyu bir kontür kullandığımızda o istediğimiz efekti yaratıyor. Yani volümsüz gösterme efekti daha ince gösteriyor. Mantıklı mı? Mantıklı değil mi? Peki ince telli bir saç düşün. Zayıf, kafa yapışan veyahut da volümsüz bir saç. Bunu renklendirmeyle volümlü göstermek mümkün mü bu hesapta? Daha açık renklerle, örneğin çizgili desenler kiloyu daha da ön plana çıkarıyor mu? Doğru mu? Çıkarıyor. Dolayısıyla volümsüz bir saçı da aynı yöntemle, yani tersi bir yöntemle düz koyu yerine daha böyle hareketli renkler kullanılarak daha volümlü ve daha gür göstermek mümkün. Saçı sadece kesimle değil de sen de sürekli böyle bir teyit etme şey yap. Mümkün, evet, doğru söylüyor adam falan. <laughs> Galiba doğru söylüyor. Mümkün. Şöyle ki saçın sadece dokusuyla oynayarak değil, rengiyle oynayarak da olduğundan daha gür göstermek mümkün. 2,5 yaşında oğlu olan bir ev hanımı saçı bu aslında. Şimdi sevdiğin işi yapmak mı, yaptığın işi sevmek mi?
Sevdiğin işi yapmak.
Bravo. Bir işi yapmadan önce sevip sevmediğini nasıl anlayabilirsin? Henüz o işi yapmadın ki. Örneğin doktor olmak istiyorsun. Oturuyorsun, tıp fakültesine gidiyorsun. Finalde doktor oluyorsun. Birkaç hasta bakıyorsun. Sonra o işi sevip sevmediğini ancak o zaman anlayabilirsin. Yapmak için gereken her şeyi yaptın ama o meslek hayatına başladığın zaman o işi yapmak istemediğini fark ettin. Ne olacak? Sevmediğin bir işi yapmak zorunda kalacaksın. Çünkü artık oradan tahsilini aldın. Peki bizim sektörle alakalı konuşalım o zaman. Hemen buraya çekip çevirelim topu. Bizde baba alır çocuğu böyle elinden tutar götürür bir kuaföre, der ki ya işte et senin kemiği benim. O çocuk o işi sevmiyordur veyahut da bilmiyordur bile ne olduğunu. Ama içine girdikten sonra yaptığı işi bir şekilde sevmeyi becerebilirse o zaman çok başarılı olabilir veyahut da çalışıyormuş gibi hissetmez. O sadece keyif alır ama bir taraftan aslında para kazanıyordur. Farkında bile değildir. Doğru mu? Bizim sektörümüzde de bütün alttan gelen gençler, özellikle genç arkadaşlar ailesinin, akrabasının, babasının teşvikiyle, birinin teşvik etmesiyle bu sektöre giriyor. Yani şunu yapmıyor. Ha ben dur bakayım kuaför olmak istiyorum, bu çok güzel bir işe benziyor deyip gelmiyor. Çünkü kendi tercihini yapabilecek yaşta bile değil. Onun için de bu işi yapan insanların bu işi seviyor olması lazım. Yaptığın işi seversen en iyisi olursun. Sorun yok. Ama sevdiğin işi yapmak diyorsan ben buna inanmıyorum. Çünkü bir işi yapmadan sevip sevmediğini anlayamazsın. Buradan da şu sonucu çıkarabilir miyiz? En azından böyle meslektaşlarımıza diyeyim. Eğer yaptığımız işi seversek o zaman çalışıyor gibi olmayız. Biz eğleniriz. Bir taraftan zaten işimizi de yapmış oluruz. Doğru mu? Eğlenceli olur. Bu hangi iş olursa olsun. Yani örnek veriyorum. İşini severek yapan bir simitçiyle sevmeyerek yapan bir simitçiye yana koy, yine anlarsın bu farkı. Doğru mu? Adam içine zeytin ezmesi sürüyor, bilmem ne sürüyor. Yani onu zenginleştiriyor ve örnek veriyorum hani tırnak içinde böyle simit bilmem ne markaları falan çıkıyor. Avrupalara dağılıyor. Aslında baktığında o da nihayetinde simitçidir. Doğru mu? Ama ben simitçiyim diye aşağılık kompleksine girmek yerine o işi bambaşka boyuta taşıyor. Gibi gibi bunun gibi bir sürü örnek verebilirim. Hikaye şu ki eğer yaptığımız işi seversek dünyanın en kıymetli işi o olur. Eğer sevmezsek hayat kabusa döner çünkü hayat boyu çalışmak zorundayız. Doğru mu? Katılıyor musun bana? Şimdi tekrar sorabilir miyim? Sevdiğin işi yapmak mı? Yaptığın işi sevmek mi?
Sevdiğin işi yapmak.
Sevdiğin işi yapmak.
Yok, Bende kafa kalmadı biliyor musun?
Kafan karıştıysa iyidir. O zaman tekrar soruyorum.
Bir şey kalmadı.
Sevdiğin işi yapmak mı, yaptığın işi sevmek mi?
Yaptım işte.
Yaptığın işi sevmek, doğru ama bu düşünceyi biraz kırabilirsek, değiştirebilirsek emin ol bir şey daha güzel yerine oturacak, her şey daha güzel olacak diye düşünüyorum. Saçlarını beğendin mi? Saçınla alakalı konuşmaya pek gerek kalmadı. Ben gözlerini baz alacağım, oradan yola çıkacağım demiştim. Kahveroz yansımalarla o kızıl boyalardan falan kalan kalıntıları çok da fazla açmaya gerek duymadan absorbe etmeye çalıştım. Yani sana uygun hale getirmeye çalıştım. Dolayısıyla saçını yormadan, yıpratmadan orada kalan o kirli pigmentleri de kullanarak bu renge geldik. İçine sindi mi? Tamam.
Normalde ombre düşünüyordum biliyor musunuz ilk geldiğimde.
O saça elinde kalsın istiyordum. Ha? Ondan sonra bir tane mikro kaynat bakan birini bulurdun.
Ama bu çok güzel oldu. İlk defa kullanıyorum.
<laughs> Güle güle kullan tatlım. Böyle bir efekt verebilir miyim ben saçlarımı uçuşturayım, belki can çeker. Değil can?